Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, ilmihal dersimize hac konusuyla devam ediyoruz. İhramın vaciplerindeyiz. İhram elbisesini giydik. İki parça dikişsiz beyaz havlu. İhramın, yani bu giydiğimiz ihramın iki tane vacibi var. Birincisi mikat sınırını ihramsız geçmemek. Bu dersimiz, bir önceki dersimizde bu konuyu bayağı işlemiştik. İkincisi de aziz müminler yine vaciptir. İhram elbisesini giydikten sonra yasakları çiğnememek. Çünkü ihramı giydikten sonra yasaklar var. Uyulması gereken yasak. Onların üzerinde de duracağız inşallah. O yasaklara dikkat etmek yine ihramın vaciplerindendir. Evet aziz müminler, ihramın sünnetlerindeyiz. İhram giyilmeden önce tırnakları kesmek. Gerekiyorsa tıraş olmak, etek tıraşı dediğimiz kasıkları, koltuk altını temizlemek. Sonra ihrama girmeden önce gusletmek. Eğer gusül yapma imkanı yoksa abdest almak. Erkeklerin izar ve rida denilen iki parça örtüyle ihramlarını yerine getirmeleri. İzar belden aşağı, rida da belden yukarı örttüğümüz havlu, bildiğimiz banyo havlusunun beyazını düşünün. Dikişsiz beyaz havlu ama temiz olacak, yıkanmış olması da yine ihramın sünnetlerinden aziz müminler. İhram elbisesini giydikten sonra eğer kerahat vakti değilse iki rekat ihram namazı kılmak ve ihram namazından sonra da niyet edip sesli bir şekilde telbiye getirmek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek yeri göğü inletmek. Sonra aziz müminler, ihram elbisesi içindeyken fırsat buldukça telbiye getirmek. Şimdi başta niyet ettik, telbiye getirdik, bu ayrı. Ondan sonra da fırsat buldukça telbiyeye devam etmek yine sünnettir. İhramdan önce güzel koku sürülmek. Biliyorsunuz ihramı giydikten sonra koku sürülmez. İhramdan önce sürüldüyse tamam. Hac için ihrama giriyorsak hac ayları başladıktan sonra ihrama girmek. Yani öncesinden değil. Hac ayları El-Haccu eşhurun ma'lumat ayeti kerimesinde daha önceki dersimizde işlemiştik. Hac belirli aylardadır diyerek Rabbimiz haccın zamanına işaret etmişti aziz müminler. Şimdi gelelim ihram yasaklarına. İhramı giydikten sonra bazı yasaklar var ki işte bunlara da dikkat etmek ihramın vaciplerindendir.
Birincisi saç, sakal ve bıyıkları kesmek, tıraş olmak nedir? İhramın yasaklarındandır. Kasık, koltuk altı ve vücudunuzun herhangi bir yerinden kılları kesmek, yolmak, koparmak yine ihramın yasaklarındandır. Bunu ihramda hocalar mutlaka hacılara söylerler. Tırnak kesmek, süs için saç, sakal ve bıyıkları yağlamak, kına sürmek, kadınlar için oje, ruj ve kokulu sabun kullanmak da yine yasaktır aziz müminler. Orada kokusuz sabunlar satılır ancak onlarla temizlik yapılabilir. Güzel koku sürünmek de nedir? İhramın yasaklarındandır. Biraz önce ihramın sünnetlerinde güzel kokuyu ne zaman sürülecektik? İhramı giymeden önce. İhramı giydikten sonra koku sürünmek yasaktır. Elbise giymek, başı ve yüzü kapatmak yasaktır. Yani başımıza başka bir şey de atamayız. Başımızı kapatamayız. Baş açık duracak. Yüz de açık duracak. Bu özellikle kadınlar için. Eldiven, çorap ve topukları kapalı ayakkabı giymek de yasaktır. Eldiven giyemeyiz, çorap giyemeyiz, ayakkabı giyemeyiz. Terlik de giysek topukları kapalı olmayacak. Eşten uzak durulmalıdır, beraber olmak da yasaktır. Bel altı cümleler de ihramın yasaklarındandır aziz müminler. Haram olan bütün şeyler ihramda da yasaktır. Tartışmak, kavga etmek, kötü söz söylemek, küfretmek bunlar da nedir? İhramın yasaklarındandır. Allahu Teala ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kişinin hacdan anasından doğduğu gibi günahlarından arınmış olarak gelmesini neye bağlamışlardı? İşte bunlardan birisi. وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ buyuruyor Rabbimiz kitabında. İşte hacda tartışmak yoktur, fasıklık yoktur, kötü söz söylemek yoktur, kavga dövüş yoktur diyerek Allahu Teala haccı daire içine almış aziz müminler. Her türlü kara avı yasaktır. Avlanmadığımız gibi avı avcıya göstermek de yasaktır. Ya falanca yerde demek de yasaktır. Şöyle gitti demek de yasaktır. Zaten bugünlerde böyle bir şey yapılmıyor ama yasaklar arasında var aziz müminler. Mekke şehri ve çevresindeki harem denilen bölgenin avlanması, bu bölgede avlanması, bitkilerin kesilmesi ve koparılması ihramlı ihramsız herkes için yasaktır aziz müminler. Deniz hayvanları yasak değildir avlanılması. Bir de tavuk gibi, koyun gibi normalde yenilen hayvanları da kesmek caizdir. Bunlar yasak kapsamında değildir. Rabbim hacca giden kardeşlerimize bu yasaklardan uzak durmayı nasip etsin. Sünnetlerine, vaciplerine riayet ederek hac yapabilmelerini nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.